Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip 7. sınıf Arapça ders kitabı 5. ünite 3. ders sayfa 150 kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstemi' sen dinle, ni ilel hivari diyaloğu dinle ve kra'hu ve onu oku. Adatul a'yadid diniyeti dini bayramların adeti ya da dini bayram adetleri. El bintu el ümmü, anne ile kız arasında bir diyalog var. Onu okuyoruz. Ya ümmi, annem, anne. Kem adedul a'yadid diniyeti. Burayı ayıramıyoruz arkadaşlar. Muzaf, muzafüleyh, muzaf, muzafüleyh. Zincirleme isim tamlaması. Kem adedul a'yadid diniyeti. Dini bayramların adedi kaç? İndena, bizim dini bayramlarımızın adedi kaç? İndena var, aydan iki bayram. Yebneti, kızım. El evvel birincisi Eidul Fıtri, Ramazan bayramı. Ve thani ikincisi Eidul Adha, Kurban bayramı. Kızım bizim iki bayramımız var. Birincisi Ramazan bayramı, ikincisi Kurban bayramı. Burada zaten manası var. Ya ümmi anne, keyfe kânet, nasıldı, ne el a'yadü diniyetü, dini bayramlar. Ve enti sagira. Sen küçükken, bu manada bu, sen küçükken dini bayramlar nasıldı? Şimdi annesi de diyor, künna nesteykizu, uyanıyorduk. Mübekkiran, erkenden kalkar uyanırdık. Sabah el-id, fi sabah el-id, bayram sabahında. Ve nelbesu giyer, niyi el melabisel cedidete, yeni elbiseleri giyerdik. Bayram sabahı erkenden kalkar ve yeni elbiseleri giyerdik. Ve yezhebu gider, ebi, babam, ahi, kardeşim, li salatel id, bayram namazına giderdi. Ve ba'daha, bundan sonra nukabbil, öperiz. Yedel ebi vel ummi, anne ve babanın elini öperiz. Ve yu'tina, bize verirler. Kim? Ebi, babam, nukuden para verir. Ve eydan yine nezuru, ziyaret ederiz. Ni ciranena, komşularımızı, ve akaribena, akrabalarımızı, ve necma'u minhum, ve onlardan toplarız. Neyi? El mülebbesat, şeker toplarız. Evet, burada üzerinde durmayalım. Türkçe manaları zaten yazıyor. Ya ebi, kem rek'ate salatil id? Kem rek'ate salatil id? Bayram namazı kaç rekat? Rek'atan, iki rekat. Ve ba'de salatil idil adha, bayram, kurban bayramı namazından sonra mâzâ nef'alü, ne yapıyoruz?
Ba'de salatel idi, Kurban Bayramı el edha, Kurban Bayramı namazından sonra nezhebu gidiyoruz. Fil kariyet, ilel kariyeti köye ve nezbehu kesiyoruz. Ni el uthiyete kurbanı ve nukassimuha o kurbanı taksim ediyoruz. Yani bölüyoruz, parçalıyoruz. İlâ selâse kıta'in 3 parçaya bölüyoruz. 3 kısma ayırıyoruz. Ve nuvezzi'u tevzi ediyoruz, dağıtıyoruz. Kısmen minha o kısımları kısım kısım ne yapıyoruz? Tevzi ediyoruz, dağıtıyoruz. Evet, bu diyalog bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Ecib cevapla anil esiletilâtiyeti aşağıdaki soruları hasebel hivari diyaloğa göre cevapla. Yukarıdaki diyalog üm ve bint yani anne ile kız arasındaki geçen diyaloğa göre buradan sorular geçecek. Ma'amen tetekellem el bintu. Kız kimle konuşuyor? Cevap şurası arkadaşlar. Biraz aşağıda olmuş. Tekellemül bintu ma'a ummiha. Şöyle yapalım. Tekellem konuşuyor. El bintu kız ma'a ummiha annesiyle konuşuyor. Cevap bu arkadaşlar. Bu sorunun cevabı burada. Şöyle. Kem ayden diniyen fil İslam. İslam'da kaç bayram var? Cevap aydan. İki bayram var. Maza nef'alu ne yapıyoruz? Fi sabahel id. Bayram sabahında ne yapıyoruz? Cevap nesteyqizu mubekkiran erkenden kalkıyor. Fi sabahel id bayram sabahında ve nelbesu el melabisel cedidete yeni elbiseler giyiyoruz. Kem rek'ate salatel id bayram namazı kaç rekat? Cevap rekatan. 2 rekat. Evet, burası bu şekilde. Boşluklar arkadaşlar bunlar geliyor. Yani ma'amen tekellemül bint tetekellem buraya bir daha T olacak arkadaşlar. Tetekellemu el bintu ma'a ummiha diyoruz. Kem ayden diniyen fil İslam aydan diyoruz. Mâzâ nef'alu fi sabahil id? Nesteykuzu mübekkiran fi sabahil id ve nelbesu el melabisel cedidete. Kem rek'ate salatel id? Rekatan. Bunun cevabı da burası. Kem rek'ate salatel idi. Bayram namazı 2 rekat. Devam ediyoruz. Sil eşleştirme yap. Beynel mecmuateyni iki grup arasında. Kema fil misal.
Örnekteki gibi. Örnekte olduğu gibi iki grup arasında eşleştirme yap. Aydun, aydane, ayat. Buralar müfret, buralar cemi. Salatün namaz demek. Namazlar. Salatın diğer bir manası da dua demek. Salatün, salavatün, mescidün, mesacid, şehrun, şuhur, yevmun, eyyam. Buralar müfret, buralar cemi. Bayram, bayramlar, namaz, namazlar, mescit, mescitler, ay, aylar, gün, günler. Bu şekilde burası çok zor değil. Devam ediyoruz. İmam Hatip 7. sınıf Arapça ders kitabı 5. ünite 3. ders ve alıştırmalar kısmındayız. İkra oku neyi? Suretel Kevser, Kevser suresini oku. Thummektubha sonra onu yaz. Nereye? Fi defterike. Defterine yaz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'daynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İhtar seç neyi? El kelimetel münasibete şöyle yapalım. El kelimetel muhtelifete farklı kelimeyi seç. Ve daha onu koy. Nereye? Fi dairetin daireye koy. Yani daireye al şu şekilde. Kema fil misal bu örnekte olduğu gibi. Farklı kelimeleri seç. Örnekteki gibi daireye al. Şimdi burada kelimeleri okuyoruz. Farklı olanını seçiyoruz. Nasıl? Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sürur, saade, behçe ve hazin. Sürur mutluluk, saadet mutluluk, mutlu olmak, yani manaları yakın. Behçe de neşe, neşeli olmak ve sevinç manasına geliyor. Hazin de üzgün, üzüntülü. O zaman ne oldu? Bunun manaları bundan ayrıldı. Daireye alınmış zaten burada. Tekrar daire almamıza gerek yok. Devam ediyoruz. Zekat, medrese, savmun, zekatun, medresetun, savmun, salatun. Zekat, zekat, medrese, okul, savm, oruç, salat, namaz. Buradaki farklı kelime arkadaşlar burası. Yani medrese. Bunlar erkan-ı ima İslam, yani İslam'ın şartlarından ama medrese, okul bunun alakası yok. Teravih, suhur, sahur, yevmul cuma, iftar. Buraya bakıyoruz. Teravih namazı, sahur ve iftar. O zaman ne oldu? Teravih, sahur, iftar onlar üç ayrı. Bu farklı oldu. Bu cuma günü. Bunlar oruçla alakalı. Burası farklı. Kabe-i Muazzama ayetun, suratun, Kur'anun kerimun, Kur'anul Kerim, Kur'an-ı Kerim. Buraya bakıyoruz. Burada da farklı olan Mana cihetinden uzak. Kabe-i Muazzama. Ayet, sure ve Kur'an. Ayet nerede? Kur'an-ı surede. Sure nerede? Kur'an-ı Kerim'de. Yani bunlar birbiriyle alakası var ama Kabe-i Muazzama bunlara nispetle farklı. Ruku, hac, sucud, kıyam. Ruku, hac, sucud ve kıyam. Namazın içinden olan şartları vardı. Ruku, secde, kıyam, kıraat. Hac farklı arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Burayı böyle işaretliyoruz. Evet, farklı kelimeleri böylelikle bulmuş olduk. Devam ediyoruz. Bizden istenilen buydu. Şimdi alıştırmalar. Et-tedribat, alıştırmalar. Buraya bakıyoruz. Ekmil, sen tamamla. Ni el feragati, boşluğu. Minel kaimetil atiyeti. Aşağıdaki listeden boşluğu tamamla. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Burası da çok zor değil. Biraz daha küçültmemiz lazım. Evet, ancak bu kadar oluyor. Nesteykizu, biz uyanırız. Et-diniye, dini. Nukabbil, öperiz. Eidül fıtır, Ramazan bayramı. Ciranuna, komşumuz. Eidül adha, Kurban bayramı. El bintu el ummu. Şimdi hatırlarsanız bu diyalog yukarıda şöyle bakalım. Geçmişti arkadaşlar şurada. Onun için tercüme etmedim. Buradan bazı kelimeler çıkarılmış. Burada boşluk olmuş ve o kelimeler bu kelimelerle doldurulması gerekiyor. Ya ümmi kem adedul a'yat et-diniye. Arkadaşlar buraya diniye yazıyoruz. Dini bayramların adedi kaç? İndena idan ya binti el evvel Eidül Fıtır buraya geliyor. Ve thani Eidül Etha. Bu metnin aynısı yukarıda var arkadaşlar. Çok zor değil. Ya ümmi, annem, keyfe kânetil a'yadü diniye ve enti sagira. Sen küçükken bayram, dini bayramlar nasıl oluyordu? O da ne diyor? Kunna nesteyqizu. Biz uyanıyorduk mübekkiran erkenden fi sabahil eid. Bayram sabahında ve nelbesu el melabisel el cedidete, yeni elbiseler giyiyorduk. Ve yezhebu ebi ve ahi li salatil eid. Babam ve kardeşim bayram namazı için gidiyordu. Ve ba'daha nukabbil Yedel ebi vel ummi. Anne ve babanın elini öpüyor ve yu'tina bize veriyor ebi babam nukuden para ve eydan nezuru ciranena komşularımızı ziyaret ediyoruz. Bu ciran da buraya geliyor. Ve karibana akrabalarımızı ve necma'u minhum el mulabbesat ve onlardan şeker topluyorduk. Ya ebi kem reka salatel ayid. Şimdi soru kısmına geçtik. Burada ne kaldı arkadaşlar? Eidül Adha kaldı değil mi? Evet. Ya ebi kem rek'ate salatel ayidi. Bayram namazı kaç rekat? Rekatan iki rekat. Ve ba'de salatel ayidil adha bayram namazı, kurban bayram namazından sonra mâzâ nefal? Ne yapıyoruz? Ba'de salat ne kalmıştı? Bir kelime kalmıştı. Eidil Adha. Gelecek buraya Eidil Adha. Kurban bayramı namazından sonra nezhebu gidiyoruz. İlel karyeti köye ve nezbahu kesiyoruz. El utiyete kurbanı, kurbanlığı ve nukassimuha onu bölüyoruz. Taksim ediyoruz. İlâ selâse kıta'in üç kısma, üç parça ve nüvezzi'u kısmen minha ve onları ne yapıyoruz? Tevzi ediyoruz. Yani onları dağıtıyoruz. Tekrar hatırlatalım. Buradaki diyaloğun aynısı bir önceki videoda. Yani kaçıncı sayfada arkadaşlar? Bakıyoruz. 150. sayfada var. Mesela en son kelimeye bakalım. Ve nüvezzi'uha kısmen minha. Buraya bakalım. Evet, minha. Gördüğümüz gibi. Ve nüvezzi'u kısmen minha. Buradaki boşlukları yukarıdan da istifade ederek yazabilirsiniz 150. sayfadan. İmle doldur ney el feragati boşluğu hasebe suvar minel kaimetil ati. Hasebe suvari fotoğraflara göre minel kaimetil atiyeti aşağıdaki listeden. Şimdi yukabbilul evlad el aidiyat nezurul akarib. Manalarına bakalım. Çocuklar öpüyor. El aidiyat bayramlık, bayramlık. Nezurul akarib akrabaları ziyaret ediyoruz. Yelbesül evlad çocuklar giyiyor. Nerede? Fi sabahel eid. Bayram sabahında. Peki neyi giyer çocuklar? Hemen burada işaretliyoruz. El aidiyat bayramlıklarını giyiyorlar. Fi aidil fıtr vel adha. Nezurul akarib akrabaları ziyaret ediyoruz. Fi aidil fıtr vel adha Ramazan ve Kurban Bayramı'nda. Yukabbilul evlad el eyadil kibar fil a'yad. Yukabbilul evlad çocuklar öpüyor. Eyadil kibari büyüklerin ellerini fil a'yad bayramlarda. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Böylelikle ne yaptık? 10 Evet. 6. El-Vahdetü Sadisetü El-İttisalat, iletişim ve ulaşım konulu 6. üniteye geldik. 154, 153, 152 ve 151. 150. sayfa dahil. Buralar arkadaşlar işlemiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ile lika fi emanillah. Tekrar hatırlatalım. İmam Hatip 7. sınıf Arapça ders kitabı 5. ünite. 3. ders böylelikle bitirmiş olduk. Ma'asselame ile lika.